İzmir'in Karşıyaka sahilinde, akşam rüzgarı serin serin eserken, Nermin Hanım elindeki fileyi güçlükle taşıyordu. Dizlerindeki sızı artınca tam durup dinlenecekti ki, damadı Emre yanından belirdi. "Anne, bırakın, ben taşırım," dedi. Nermin Hanım anne hitabına alışkındı ama içindeki mesafe yine de kolay kapanmıyordu. Çünkü damatla kaynananın arası bir ömür boyu saygıyla yürür, kalp kapıları ise temkinli açılırdı. Emre, kızı Selin'in yoğun nöbetleri yüzünden evde daha çok görünür olmuş, mutfakta yardım etmeye, tamirat işlerini üstlenmeye başlamıştı. Ama asıl dikkatini çeken, Nermin Hanım'ın her akşam aynı saatte balkona çıkıp, eski bir sandığın kilidine usulca dokunmasıydı. Sandık, sanki yılların sessizliğini saklıyor, evin duvarlarına sinmiş tarçın ve limon kabuğu kokusuyla bir sır gibi bekliyordu. O gün pazardan dönüşte, kapı önünde komşu Şaziye teyze "Nermin, evin satılıyormuş, doğru mu?" diye lafa daldı. Nermin Hanım bir an dondu. Emre hemen araya girip "Yanlış anlama olmasın, sadece tadilat konuşuldu," dedi. Şaziye teyze kaşlarını kaldırıp "Aman dikkat, bu devirde güven zor," deyip uzaklaştı. Nermin Hanım'ın yüzü gölgeye büründü. Emre bu sözün gönle nasıl ağır geldiğini anladı. Çünkü güven, hele ki aile içinde, ince bir cam gibiydi, parladığı kadar kırılgandı. Akşam olunca Emre mutfağa geçip çay koydu, iki ince belli bardağı tepsiye yerleştirip balkona çıktı. "Şu sandığın hikayesini bir gün anlatır mısınız?" diye sordu, sesi ne meraklı ne ısrarcıydı. Sadece saygılı bir bekleyiş vardı. Nermin Hanım, tepside titreyen kaşık sesine bakıp derin bir nefes aldı. "Bu sandık," dedi, "gençliğimin, ilk aşkımın, sonra eşimle kurduğum yuvanın kokusunu taşır. Gazet M N B I, bayram mendilleri, annemin yazdığı tarif defteri. Hepsi burada." Emre başını eğip dinledi. Tam o sırada rüzgar hafifçe yükseldi, balkondaki dantel örtüyü dalgalandırdı. Sandığın kilidi, esen rüzgarla bir tık etti. Sanki yılların sessizliği ilk kez konuşmak ister gibi. Nermin Hanım anahtarı avuçladı ama çevirmedi. "Güvenmeden açılmaz," dedi içinden. Bu söz Emre'ye değdi, çünkü güvenin kapısı anahtarla değil, halden anlamakla açılırdı. Ertesi gün mahallede söylenti büyüdü. Damat evi üstüne alacakmış, diyen de oldu, kız İstanbul'a tayin isteyecekmiş, diyen de. Selin nöbetteyken telefonlar susmuyor, Nermin Hanım'ın yüreğine her cümle ayrı bir taş koyuyordu. Emre, akşamüstü elinde küçük bir defterle geldi. "Bugün bakkaldan manava kadar herkesi dolaştım," dedi gülerek, "mahallenin dertlerini yüzde on indirimle çözüyoruz ama gönül borcunu taksitle değil, yüz yüze öderiz." Sonra defteri açtı. Üstüne evin hatıra defteri yazmış, ilk sayfaya da şunu düşmüştü: Bu evin tapusu kağıtta, hatırası kalpte. Kalbi dokunmadan kağıt konuşmaz.
Nermin Hanım defteri okurken gözleri doldu. O an, sandığın kilidi kadar kalbinin kilidi de bir parça gevşedi. Emre, dedi, güven böyle mi kurulur? Emre, kuru sözle değil, omuz vererek, diye karşılık verdi. Tam o esnada rüzgar yine esti. Bu defa sandığın dibinden ince bir mektup köşesi dantel örtünün altından görünür oldu. Sararmış kağıdın ucunda, yıllar önce yazılmış bir isim belli belirsiz seçiliyordu. Nermin Hanım'ın eli titredi, Emre nefesini tuttu. Çünkü bazen bir evin sessizliği, bir mektubun cümlesiyle değişir. Bazen bir aile, bir cümlenin cesaretiyle iyileşir. Ve o cümlenin kime ait olduğu, hepsinin kaderini büsbütün etkileyebilirdi. Ertesi sabah İzmir gökyüzü griye dönmüştü. Yağmur ince ince camlara vururken, Nermin Hanım sessizce mutfağa geçti. Elindeki eski mektubu hala açmamıştı. Emre kahvaltı hazırlıyordu. Yumurtanın kabuğunu kırarken, göz ucuyla kaynanasına baktı. O mektupta ne yazıyor? Diye sormadı, çünkü bazen merak değil, sabır sevgiye yaklaştırır. Nermin Hanım'ın gözleri uzaklara daldı. Bu yazıyı yıllar önce birisi bırakmıştı, dedi sonunda. Ama kim olduğunu hiç öğrenemedim. Emre sessiz oturdu. Kahvaltıyı unuttu. Belki zamanı gelmiştir öğrenmenin, diye fısıldadı. Nermin Hanım başını salladı. Bazı geçmişler sessiz kalmalı. Ama sesi titriyordu. Çünkü kalp, unuttum dese de el titremesinden anlaşılır. O gün Emre işine gitmedi. Evin etrafında tamirat bahanesiyle oyalanıyor, Nermin Hanım'ı yalnız bırakmıyordu. Öğleye doğru kapı çaldı. Gelen, köyden eski bir komşuydu, Hacer teyze. Elinde küçük bir kutu vardı. Bunu bana yıllar önce senin rahmetli eşin bırakmıştı, bir gün Nermin'e ver demişti, dedi. Kutunun içinden çıkan şey, sandıktaki mektupla aynı mürekkep tonundaydı. Ve bir not, bir gün bana inanmazsan bu yazıya bak. Her şey seni korumak içindi. Nermin Hanım'ın gözlerinden yaşlar süzüldü. Demek o yüzden susmuş, diye mırıldandı. Emre, onun omzuna elini koydu. Siz onu affettiniz mi? Diye sordu. Nermin Hanım derin bir nefes aldı. Kırılmıştım ama hiç nefret etmedim. Belki de sevgi, affetmekle ölmez. O günden sonra, Emre'nin Nermin Hanım'a bakışı değişti. Artık o sadece kaynanası değil, kalbinde bir sızıyla yaşamayı öğrenmiş bir kadındı. Akşam olunca birlikte, eski eşyaları temizlemeye başladılar. Her parça bir anı, bir nefes gibiydi. Nermin Hanım bir anda eski bir fotoğraf buldu. Genç halini, elinde o zamanlar tanımadığı bir çocukla. Arkasında bir yazı vardı. Selin doğmadan bir yıl önce. Emre'nin kalbi duracak gibi oldu. Bu çocuk kimdi?
Diye sordu, sesi kısık, merakla dolu. Nermin Hanım fotoğrafa baktı, gözleri uzaklara daldı. Bir sır, yıllar boyunca bekler. Ama bazen, doğru kişiye anlatılırsa kalp hafifler. Emre sessiz kaldı. Yağmur camdan aşağı süzülürken, iki kuş pencereden içeri baktı. Ve Nermin Hanım o an karar verdi. Yarın, dedi, her şeyi anlatacağım. Ama söz ver, kızımı incitmeyeceksin. Emre başını eğdi, söz veriyorum, dedi. Ama kalbinin derinlerinde, o fotoğraftaki çocuğun kim olduğunu öğrenmeye hazır olup olmadığını bilmiyordu. Çünkü bazı sırlar aileyi birleştirir, bazıları ise sessizce parçalar. Gece çökmüştü. Ev sessizdi, sadece yağmur damlaları balkonun demirine vuruyordu. Nermin Hanım, elinde eski fotoğrafla pencerenin önünde oturuyordu. Emre, salondaki koltukta uyuyor gibi yaptı ama aslında onun her nefesini dinliyordu. Sabah olunca Nermin Hanım mutfağa geçti, kahve pişirdi. Emre, dedi yumuşak bir sesle, sana bir hikaye anlatacağım. Ama bitince her şey değişebilir. Emre dikkatle dinlemeye başladı. Nermin Hanım anlatmaya koyuldu. Yıllar önce, ben bu eve gelmeden önce, başka bir şehirde öğretmendim. O zamanlar evli değildim. Bir meslektaşım vardı, Mehmet. Bana hep yardım ederdi, okulda, hayatta. Onunla evlenmeyi düşündük ama o dönem ailesi izin vermedi. Bir gece beni yolcu ederken bir kaza oldu. O yaralandı, ben günlerce başında bekledim. O hastanedeyken bana bir mektup bıraktı, sonra ortadan kayboldu. O mektubu yıllarca sakladım, işte sandıktaki mektup oydu.
Emre başını kaldırdı, gözleri dolmuştu.
Peki fotoğraftaki çocuk? Diye sordu. Nermin Hanım derin bir nefes aldı. O çocuk, Mehmet'in yeğeniydi. Ama herkes o zaman yanlış anladı, sanki benim çocuğummuş gibi. Köyde dedikodu çıktı, ben utandım, istifa ettim, bu şehre taşındım. Sonra Selin'in babasıyla evlendim. Ama o dedikodular hiç peşimi bırakmadı. Emre'nin içinde bir sıcaklık yayıldı. O, bu kadının yıllarca taşıdığı yükü ilk kez anlamıştı. Siz hep sustunuz, dedi. Neden anlatmadınız? Çünkü bazen sessizlik kalbi korur, dedi Nermin Hanım. Ama bugün fark ettim ki sessizlik değil, dürüstlük iyileştiriyor. O sırada kapı çaldı. Gelen postacıydı. Elinde eski, sararmış bir zarf vardı. Gönderici adı, Mehmet Kara. Nermin Hanım elleri titreyerek zarfı açtı. İçinden bir not çıktı. Yıllar geçti, seni hala rüyalarımda görüyorum. Eğer bu mektup eline ulaştıysa bil ki, ben seni hiç suçlamadım. Sadece senin mutlu olduğunu bilmek istedim. Nermin Hanım'ın gözlerinden yaşlar süzüldü.
Emre yanına yaklaşıp elini tuttu.
Demek ki o da affetmiş, dedi. Artık geçmiş değil, sadece bir hikaye kalmış. O an Nermin Hanım, yıllar sonra ilk defa huzurla gülümsedi. Emre'ye baktı. Sen de artık ailemin bir parçasısın, Emre.
Gerçekten güvenebileceğim bir evlatsın. Ama hikaye burada bitmedi. Çünkü Selin, o gün planladığından erken eve döndü. Kapıyı açtığında annesiyle kocasını yan yana, elleri birbirine kenetlenmiş halde gördü. Bir an dondu, içini anlam veremediği bir his kapladı. "Ne oluyor burada?" dedi, sesi titreyerek. Emre ayağa kalktı, açıklamaya çalıştı ama kelimeler birbirine karıştı. Nermin Hanım ayağa kalktı. "Kızım, yanlış anlama, sadece konuşuyorduk," dedi. Ama o anda güven duvarı bir kez daha sarsıldı. Çünkü bazı gerçekler, geç kalınca söylenmiş olsa bile, yine de yaralar. Ve o akşamdan sonra, bu evde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Selin'in sesi evin içinde yankılandığında, zaman sanki dondu. Emre'nin elindeki fincan titredi, kahve halıya döküldü. Nermin Hanım ne diyeceğini bilemedi. Bir anlık sessizlikte sadece yağmurun sesi kaldı. "Anne, neden ağlıyorsun? Ne oluyor burada?" diye sordu Selin. Gözleri, kocasının ve annesinin ellerinin birbirine kenetlendiğini gördü. O an kalbinde bir sıcaklık değil, bir şüphe yandı. Emre hemen geri çekildi. "Selin, yanlış anlıyorsun. Annem bana geçmişi anlatıyordu, sadece o kadar." Ama Selin'in yüzünde o eski güven kalmamıştı. "Geçmiş mi?" dedi soğuk bir sesle. "Ne geçmişi? Siz bana ne sakladınız?" Nermin Hanım ayağa kalktı, titreyen elleriyle kızına yaklaştı. "Kızım, dinle beni. Bu evde yıllardır gizlenen bir mektup vardı. Onu bulduk. Senin babanı ve beni ilgilendiren şeylerdi."
Selin kaşlarını çattı.
"Babamı mı? Neden şimdi?" Nermin Hanım gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı. "Çünkü artık sessiz kalmak bana zarar veriyor. Ve seni de korumak istiyorum." Emre araya girdi. Selin, annenin kimseye zarar vermek gibi bir niyeti yoktu. Sadece geçmişiyle yüzleşti. Ama Selin'in içi sızlıyordu. "Peki sen? Sen neden buradasın? Neden annemle bu kadar yakınsın?" Emre başını eğdi, çünkü seni seviyorum. Ama aynı zamanda anneni de anlamaya başladım. O kadar yalnızmış ki, bunu hissetmemek mümkün değil. Bu cümle, Selin'in içinde bir şeyleri kırdı. Yalnız mıymış? Ben de yalnızdım. Ama kimse fark etmedi. O an Nermin Hanım kızının ellerini tuttu. "Selin, ben seni hep sevdim. Ama bazen sevgiyi yanlış gösteririz. Sen babanı güçlü sanıyordun ama aslında ben her şeyi sırtladım." Evde bir sessizlik çöktü. Rüzgar perdeyi dalgalandırdı, eski saat tiktaklarıyla zamanı geri çağırır gibi oldu. Sonra Nermin Hanım kararlı bir sesle konuştu. "Yarın bu evden ayrılacağım. Bir süre köye gideceğim.
Belki orada geçmişi bırakabilirim.
Selin'in gözleri doldu. And gitme, diyemedi.
Çünkü içinde hem kırgınlık hem de minnet vardı. Emre sessizce dışarı çıktı, balkona geçti. Gökyüzü ağardı ama uzakta bulutların arasından ince bir ışık süzülüyordu. O ışık, belki affetmenin işaretiydi. O gece üçü de aynı evdeydi ama üç farklı odada. Üç kalp, aynı çatının altında ama farklı sessizliklerde attı. Ve sabah olduğunda, evin kapısının önünde bir bavul duruyordu. Üstünde bir not. Sevgi bazen gitmekle anlaşılır. Ama geri dönmek için değil, affetmek için.
Selin notu okurken ağladı.
Emre yanına geldi, sessizce omzuna dokundu. O an ikisi de anladı, bu hikaye bitmemişti. Çünkü bazen aşk kan bağında değil, anlayışta, sabırda ve yeniden başlamada doğardı. Ama onları bekleyen son bir sürpriz daha vardı. Nermin Hanım köye vardığında, onu bekleyen biri çoktan oradaydı. Kapının önünde eski bir baston, yanında gri saçlı bir adam, yıllar önce kaybolan Mehmet. Köy yolları ıslaktı, toprak mis gibi kokuyordu. Nermin Hanım elindeki şemsiyeyi sıkıca tutarak eski evin önüne geldi. Bahçe kapısının önünde duran adam, yılların yorgunluğuyla eğilmişti ama gözleri hala aynı sıcaklıkla parlıyordu. Mehmet, dedi Nermin Hanım fısıldayarak. Adam yavaşça başını kaldırdı. Nermin, sonunda döndün. İkisi bir süre sessizce baktılar birbirlerine. Ne kelime ne gözyaşı gerekmişti. Sadece bakışları yetti, çünkü bazı duygular yılları aşar. Mehmet bastonuna yaslanıp yaklaştı. Sana o mektubu gönderdiğimde, belki beni çoktan unutmuşsundur diye düşündüm. Nermin Hanım gülümsedi. Unutmak mı? İnsan, kalbine dokunanı unutmaz. Sadece susar. Köy kahvesinde oturup uzun uzun konuştular. Geçmiş, pişmanlıklar, yanlış anlaşılmalar. Hepsi birer birer döküldü masaya. Nermin Hanım anlatırken içi hafifledi. Mehmet, ben seni suçlamadım ama kader bizi ayrı yollara götürdü, dedi. Belki de doğru zamanda buluşmamıştık, dedi Nermin Hanım. Ama şimdi, her şeyin anlamı değişti. O sırada Nermin Hanım'ın telefonu çaldı. Arayan Selin'di. Anne, biz seni çok düşündük, dedi Selin'in sesi hüzünle karışıktı. Affet beni, seni kırdım.
Emre ile konuştuk.
Artık hiçbir şeyi gizlemeyeceğiz.
Ev dön, sensiz olmuyor.
Nermin Hanım'ın gözlerinden yaşlar süzüldü. Kızım, bazen ayrılık da bir öğretmendir. Ama iyi ki aradın. Artık her şey tamam. Mehmet hafifçe gülümsedi. Git, Nermin.
Gazeten seni bekliyor.
Benim görevim yıllar önce bitti. Nermin Hanım başını salladı. Hayır Mehmet, senin görevin bitmedi. Çünkü bugün, geçmişi affetmeyi bana sen öğrettin.
Birlikte köy yolunun başına kadar yürüdüler. Rüzgar saçlarını savururken Nermin Hanım son kez arkasına baktı. "Hoşça kal," dedi. "Mutlu ol," diye karşılık verdi Mehmet. Şehirde onu Selin ve Emre kapıda karşıladı. Üçü sarıldılar, sessizlik bu defa acı değil, huzur taşıyordu. Nermin Hanım içeri girdi, sandığın kilidini açtı. Eski mektubu, fotoğrafı ve yeni bir sayfa ekledi deftere. Bazen hayat, gecikmiş mektuplardan ibarettir. Ama her mektup sonunda doğru kalbe ulaşır. Akşam olunca üçü balkona çıktı. Gökyüzü açıktı, denizden hafif bir rüzgar esiyordu.
Emre çayı koydu, Selin annesinin elini tuttu.
"Artık geçmişi değil, bugünü konuşalım," dedi Nermin Hanım gülümseyerek. Ve o an sessizce bir şey değişti. Ev artık sırların değil, affedişin evi olmuştu. Rüzgar perdeleri hafifçe dalgalandırdı, sanki sandığın içindeki geçmiş de sonunda huzura kavuşmuştu.